Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 4. sınıf matematik dersi çarpma işlemi örnek sorularıyla karşınızdayım. Toplam 9 tane örnek sorum var. Evet, dikkatli bir şekilde izlediğimiz zaman aslında çarpma işleminin çok da zor olmadığını göreceksiniz. Yalnız her zaman yaptığım bir hatırlatma, çarpma işlemini yapabilmek için ya ritmik saymaları bilmemiz gerekiyor ya da çarpım tablosunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi birinci örneğimiz 254 çarpı 16. Evet, öncelikli olarak ben birler basamağından başlıyorum. Önce 6 ile 4'ü çarpacağım. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var 2. Ardından 6 ile 5'i çarpıyorum. 6 kere 5 30. 2 de elde 32. 32'nin ikisi elde var 3. Ardından 6'yı 2 ile çarpıyorum. 6 kere 2 12. 3 de elde 15. Evet, sayım 1524 yaptı. Şimdi ise sevgili öğrencilerim burada 1 ile 4'ü çarpacağım. 1 kere 4 4. Aşağı geçiyorum. Bir basamak boşluk bırakıyorum. Buraya yazmıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, 2'nin altına yazıyorum 4'ü. 1 kere 4 4. 1 kere 5 5 ve 1 kere 2 2. Bu şekilde yaptıktan sonra toplama işlemine geçiyorum. 4'ü aşağı indirdim. 4, 2 daha 6, 5, 5 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4, sayım 4046. Evet, ikinci örneğimiz 385 çarpı 26. 6 kere 5, 6 ile 5'i çarpıyorum. 6 kere 5 30, 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 8 48, 3 de elde 51. 51'in 1'i elde var 5. 6 kere 3 18. 5'i de üzerine eklersem sevgili öğrencilerim 18, 5 daha 23 yapar. Şimdi ise ne yapıyorum? 2'yi önce 5 ile çarpıyorum. 2 kere 5 10. 10'un sıfırını ben sıfırın altına değil, evet 1'in altına yazıyorum. 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 8 16. 1 de elde 17. 17'nin 7'si elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. Ve en son toplama işlemine geçiyorum. 2310 ile 777 770'i topluyorum. 0 aşağı indirdim. 1 0 daha 1. 7 3 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 7 2 daha 9. 1 de elde 10. Sayım 10.010.
Üçüncü örneğim 192 çarpı 8. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 9 72. 1 de elde 73. 73'ün 3'ü elde var 7. 8 kere 1 8. 7 de elde 15. Sonuç 1536 yapıyor. Dördüncü örnekle devam ediyorum. Dördüncü örneğim 642 çarpı 26. Evet. 3 basamaklı bir sayıyla 2 basamaklı bir sayı. 6 ile 2'yi çarpıyorum. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 4 24. 1 de elde 25. 25'in 5'i elde var 2. 6 kere 6 36. 2 de elde 38. Şimdi ise 2'yi yine 2 ile çarpıyorum ama bir basamak aşağı geçtikten sonra bir basamak sola kaydırarak sonucu yazıyorum. 2 kere 2 4. 4'ü 2'nin altına değil 5'in altına yazıyorum. 2 kere 4 8. 2 kere 6 12. Topluyorum 2, 9, 8, 8 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 3, 2 daha 5, 1 de elde 6, 1 aşağı indirdim, sonuç 16.692. Beşinci örnek 315 çarpı 33. 3 kere 5, evet 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4. 3 kere 3 9. Evet, şimdi diğer 3'ü çarpıyorum. Yine aynı şekilde 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4. 3 kere 3 9. Yine 945 yapıyor. Topluyorum. Evet, 5'i aşağı indirdim. 9. 13'ün 3'ü elde var 1. 9, 1 daha 10. Sonuç 10.395. Altıncı örnek 267 çarpı 25. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. 6 kere 5 30. 3 de elde 33. 33'ün 3'ü elde var 3. Devam ediyorum. 5 kere 2 10. 3 de elde 13. Sayım kalmadığı için 13 olduğu gibi yazıyorum. Evet, şimdi ise 2'yi 7 ile çarpıyorum. 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü, 4'ü dikkat ettiğiniz gibi 5'in altına değil 3'ün altına yazıyorum. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 6 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. Sayım 534. Şimdi topluyorum. Evet, bu şekilde ne yaptı sevgili öğrencilerim? 6675. 7. örnekle devam ediyorum.
176 çarpı 41. 1 kere 6 6, 1 kere 7 7, 1 kere 1 1. 4 ile çarpıyorum şimdi. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. Evet. 4 kere 7 28. 2 de elde 30. 30'un 0'ı elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. Şimdi topluyorum. 6, 11'in 1 elde var 1. 1 elde var 1, 2. 7 aşağı indirdim. 7216. 8. örneğim 78 çarpı 43. Evet. 8 kere 3 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 7 21. 2 de elde 23. Şimdi 4'ü 8 ile çarpıyorum. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere, evet, 4 kere 7 28. 3 de elde 31. Topluyorum. 4 3 2 daha 5 2 1 daha 3 3'ü aşağı indirdim. 3354. Son örneğim 9. örnek. 541 çarpı 34. 4 kere 1 4. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 5 20. 1 de elde 21. Şimdi 3'ü 1 ile çarpıyorum. 3 kere 1 3. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 5 15. 1 de elde 16. Topluyorum 4 3 6 daha 9 2 1 daha 3 2 6 daha 8 1 aşağı indirdim. Sonuç 18.394. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde toplam 9 tane çarpma işlemini bu şekilde yapmış oldum. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Hepinize başarılar diliyorum.